Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birbirimizi ne kadar tanıyoruz.
Merhaba.
Cezalı bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu videoyu izledik. altı tane ceza bulabildik. Çok güzel bir video olacağını
Bu videoyu izledik derken
yani başkalarından izledik. Arkadaşlar umarım video güzel olur. O zaman başlayalım.
taş kağıt makas.
İlk sen başla.
E hadi. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben soruyorum değil mi?
Hı hı. Yok ben. Yok ben yenildim.
Hayır, ben kazandım.
Yenilen soruyor.
Hayır.
Bizde yenilen soruyor.
Hayır ya, hile yapma.
Tamam hadi.
Benim benim benim. En sevdiğim yok.
Senin senin senin.
En sevdiğim dizi.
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 Hı, dizi. Dizi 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 dizi.
Arkanda.
Dizi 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 dizi.
Görüyorum seni.
Dizi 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 dizi. Bana niye bakıyorsun? Neyse. Dizi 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 dizi. Dizi dizi. Ben direkt arkadaşlar İskender yazdım.
Görmemişsiniz. Toz koparan İskender.
Tamam ben İskender yazdım.
Tamam.
Ne fark etmiş yani?
Hadi.
Ne fark etmiş yani?
Sor. Sor. Konuşma, sor.
Benim en çok sevdiğim renk. Hadi. Bir dakika arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar yemin ediyorum ki cevabı söylemedim. Sadece babaannem geçti.
Hadi. Ee,
Neydi benim en sevdiğim renk?
renk. Tabii ki de bunu biliyorum. İki şıkkın içinde kaldım. Gerçi şu an size ters geliyor.
Ne?
Yazılar. Hadi.
Kırmızı.
Yemin ederim kırmızıyla turuncunun arasında kaldım.
Benim üç tane var. Kırmızı, turuncu, sarı.
Al işte.
Galatasaray. İnşallah kötü çıkar. Yes. Arkadaşlar yüzünü çiz çıktı.
Stop stop stop. Hadi.
Tamam. <laughs> Bana bak. <laughs> Arkadaşlar üç tane renk seçtim. Kırmızı, sarı, ay yani sarı diyorum. Kırmızı, siyah, mavi.
Hadi konuşma yap yap.
Hangisiyle yazsam? Kırmızı.
Acıyım bana.
Acımayın buna.
Hadi.
Saçını çizin.
Hayır.
Bak. <laughs> Saçını çizin.
Hadi. Hayır.
Hadi. Tamam tamam tamam.
Hayır.
Dur.
Yeter yeter.
Dur dur. Bekle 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 bekle.
Şu an kendimi çöpe atılmış biri gibi hissediyorum.
<laughs> Bak kendine.
Yeter. Hayır bakmayacağım.
Aynadan bakarsın.
Hii, oh my god.
Ezan okunuyor. Arkadaşlar bu, bu arada Hülya elini yani yüzünü yıkamaya gitti. Arkadaşlar cezaları göstereyim mi? Göstermeyeyim. Haksızlık olur. Bir de ezan okunuyor arkadaşlar. Fazla bağırmayacağız. Kalemini. Asker olmuş da şu kalemi almış. Toz koparan İskender. Toz koparan İskender. Gel. <laughs> Biraz konuştuk.
Duydum sesini. Konuştuk diyor ya sanki. Hadi benim en sevdiğim çocuk oyuncu kim? <laughs> Bilmiyorum.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
No.
Yemin biliyorum. Ama belki... Hadi. Ben biliyorum. Bakayım.
<laughs> Hadi kim?
Cevap.
Çağan Efe.
E doğru, ben de yazdım. İskender.
Gerçek adını biliyor muydun Allah aşkına?
Biliyordum.
Ne?
Çağan Efe.
Bilmiyordum.
Yo, biliyordum ki ben.
Tamam hadi. Çok konuşma.
Hiç bana ceza çıkmadı.
Sor. Hiç bilmiyorum.
Ee, bu sefer kolay siz, e, söyleyeceğim. Benim en sevdiğim adam.
Kolay söyle. Tabii ki de biliyorum.
Ceza çıkmasın diye.
Merak etme.
Cevap?
Cavit Çetin Güner.
Cavit Çetin Güner.
Evet.
Yok.
En sevmediğin falan deme, en sevdiğin.
Yok. En sevdiğim Engin Altan.
Bu yok muydu?
Var.
Hadi şıklarımı değiştireceğim ben.
Tamam hadi sayayım.
Hayır öyle bir şey olmaz.
Bakalım. İkidir Hülya'ya ceza çıkıyor.
Aslında aklım
Nar eşkisi. Getiriyorum. Sen.
şöyle göstereyim. Biraz azaldık çünkü sıkılmıyordu. İçinde var zaten.
Bakacağım. İçmedim, içmedim, içmedim. İç. İç şunu.
Yemin ederim.
İç. İç, içmedim. Şöyle dök dök. <laughs>
İçim bitti.
Valla ben olsaydım tek yudumda bitiririm. Hadi.
Aha.
Sen ama Engin olduğunu biliyordun.
Yemin ederim ki bilmiyordum. Senin askerlik arkadaşın. Aslında arada e, aklımdan Turgut da geçti de. Hani Cavit'le onun arasında kaldım. Hadi bakalım.
Hadi sor. Zor sor ama bak zor. E hadi hadi.
Ya dur. Benim en sevdiğim erkek kuzenim yaşıtım olarak kim?
Of. <laughs> Söyle.
Osman.
Yemin. Osman.
Ya git ya.
Valla ben Miraç sanıyordum.
Hayır Miraç değil.
Aklımdan Yahya geçti. <laughs>
Neyse sor.
Hmm.
Çünkü ben Osman benim çocukluk arkadaşım yani.
Yalan et.
Niye yalan?
Kuzenin o. Ne arkadaş?
Tam çocukluğumuzu beraber geçirdik çünkü. Hadi sor.
E çünkü kuzensiniz. Valla bunun aklı gidip geliyor.
Tamam hadi sor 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 sor.
En sevdiğim film.
Aa çok kolay. Daha bugün söyledi. Dur dur bir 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 bir.
Bilmiyor musun?
Yemin ederim iki şeyin arasında kaldım.
Ne?
Ama bence şudur. Çünkü en sevdiğin oyuncular orada var.
Ya uyanış ya diriliş. Diriliş yazdım.
Diriliş mi?
Evet.
Yanlış.
Yalan söyleme. Uyanış mıydı?
Kuzey Yıldızı.
Ya git ya. Bugün e, diriliş diyorsun orada.
En sevdiğim aşk filmi.
Git.
Adı üstünde Kuzey Yıldızı ilk aşk. Hadi.
Bana ne ya? Niye hep şimdiye kadar bana çıkıyor?
<laughs> Ya ben ceza çıksın diye uğraşıyorum. Ya biraz yesene.
Ya hayır.
Ne? Karabiber. Yumurta.
Daha kötü.
Yemin et, yemin et.
Ya.
Aldım yumurtayı arkadaşlar.
Ver. Hayır ben kıracağım.
Ben kıracağım, ben kıracağım, ben kıracağım.
Hayır.
Sanki pasta yapıyoruz abi.
<laughs> Ama ben çöpünü nereye atacağım? Dur.
Ağzıma koy.
Nar ekşisi kalmış. Al iç biraz.
Ağzından mı iç? Sen iç. Dilini çıkarma, çıkarma.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah dökülmez. Bir sen bunun içine şunu dök. İlk defa kırıyorum. Çok yemin.
Yalan. Hülya biraz içine sok, içine.
İyi pislik.
<laughs>
Bu içindeki beyazlık ne?
Bilmem. İç işte iç.
Ta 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 tam içmeyeceğim.
Yumurtayı boşu boşuna mı kırtırttın hadi?
Daha önce denediniz. İğrenç değil mi?
Sağlıklı.
Ama ya içimde
Lan tavuğun şeyinden çıkıyor. <laughs> Hadi işte tavuk yumurtluyor onu, ben değil.
vallahi ben kusabilirim söyleyeyim.
Kusma kusma.
Tadı yok.
E hadi yarısında video bittiğinde içer. Hatta gösteririz arkadaşlara. E hadi ya öf.
Bitti. <laughs> Böyle damladı.
Tamam içme içme.
Hayır içeceğim.
Valla bunun aklı yok diyorum.
Yemin ederim hani jel olur ya. Jel böyle parçalanır. Onun gibi iğrenç bir şey.
Jelatin onun adı.
Jel jel satılıyor yiye.
Ha şu, şuradaki.
Yenile. Yenile.
Uy. E yesene, bedavadan abur cubur veriyoruz sana. Tamam hadi hadi. Keşke yumurta bana çıksa. Küstüm.
Küsme, iğrenç, hiç hiç tavsiye etmiyorum. Sağlık zor tabii ki de.
Zor zor.
Aa,
Evet ya.
dur düşünüyorum. Benim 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 benim.
Senin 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 ne?
Heh.
Soruyu söylemedim.
<laughs> Benim tuttuğum takım.
He. Yazdım. Bir dakika arkadaşlar.
Dur dur. Ben video bitmeden o, o yumurtayı bitireceğim. Çünkü haksızlık oluyor.
Hayır ya, üf, videonun sonunda göstereyim.
Hadi.
Şimdi kusarsın üzerime falan.
Tamam. Hmm, eh. Hadi. Ben Don.
Söyle. Ne o?
Fener. Bak.
G S. Yemin ederim seçiyorum. Seçtim. İnşallah kötü bir şey çıkar.
Çocuk salak.
Oo, en kötüsü bu. En kötüsü bu.
Gerçekten.
Ya öf be.
Ne?
Bir bardak su tek defa değil.
<laughs> Ya Yusuf, Yusuf o bana çıksın çünkü benim midem bulandı biraz.
Ya. Ya mı bana çıksın? Hakikat yağın tadı nasıl?
Ya git ya, aynı.
Suyun tadını biliyoruz. Suyun tadını biliyoruz. Hayır ben yağ alacağım.
Hayır, hayır.
Ben yağ istiyorum.
Sana çıkan, bak oynamayacağım.
Ben yağ istiyorum. Ben yağ istiyorum.
Oynamam. Yusuf yer misin? Ay içer misin? Water, water. Water su demektir. Neyse hadi, hadi. Hadi. Bu ne?
<laughs> İçtim.
Ya git ha, git ya bir tekte.
Tamam tamam.
Tekte iç, iç.
Sen bana ölümü hatırlatıyorsun.
İçer misin?
Şimdi, şimdi senin dumandan aşırı dökmeyeceğim.
<laughs> Yusuf ama iç gerçekten bak hile olur. Susuz aç köpekler gibi bakıyorum. Bu şimdi tekte içmek miydi?
Evet.
<laughs> Nefes sesin geliyor daha buraya.
<laughs>
Abicim. Hadi.
Yudumlayarak içiyorum, tek seferde içtim ama.
Hmm, hadi. Üf, çocuk iş rahatladı var ya. Hadi hadi sor.
Hmm.
Hadi.
Tamam. Benim en sevdiğim ikinci adam.
Aa vallahi bunu biliyorum, bu sefer ceza yemeyeceğim.
Hadi. Bak yine Cengiz'le şeyin arasında kalma.
Bu sefer kalmadı. Turgut.
Evet.
Aa, bu sefer ceza yemedim. Hadi ben sorayım. Benim benim ee,
Hadi.
fakire ben soru bulamadım. Benim benim yaşım kaç?
Tamam.
Saçlarıma bak yeter, ben oldum.
Koskocaman ev. Şey kaç? on. Ben on yazdım vardı. Şunu alayım. Bilmiyorum.
Eleven.
O ne?
On bir.
He. Yaç.
Ben iki bin dokuz yüz.
En sevdiğim çıktı.
Yemin ederim bu çocukta kafa gidik.
<laughs> Arkadaşlar göstereyim şey.